Elif, ne yapacaksın şimdi bana? Bak burada neler var. Hadi say bakalım meyveleri. Armut varmış, muz varmış, karpuz var, havuç var. Havuç sen çok seviyorsun değil mi? Elif, üzüm var bak, yeşil üzüm var, mor üzüm var. Bir sürü meyve var, sebze var burada. Bak ocağımız var. Bana yemek de yap tamam mı birazdan? Efendim anneciğim?
Hadi.
Hamburger de var. Evet, ben de çok acıkmıştım zaten Elif. Sen bana şöyle çok güzel içinde soslar olan bir hamburger yap hadi bakalım, tamam mı?
Tamam.
Yiyelim onu. Tamam mı anneciğim?
At.
Hadi ben bekliyorum burada.
Atayım.
Evet, marul da olsun içinde. Ben marul çok seviyorum. Koy anneciğim. Hayır, buraya içine koyacaksın. Evet. Ama şey yapalım Elif. Bunu da ocağımıza koyalım. Bu çayımız olsun, tamam mı?
Tamam.
Tamam, sen yemeği hazırlarken de ben şöyle koyayım, tamam mı anneciğim?
Hı hı.
Bu da burada pis. Şöyle koyayım. Ocağımızda pişsin, tamam mı çayımızda? Ne oldu benim hamburger ya Elif? Nerede benim hamburgerim?
Hadi.
Sos döktün mü sen hamburgerin içine? Aa, patates. <laughs> Aa, pişti mi anneciğim o? Tamam, ver. Aa, ben patates kızartması da istiyorum hamburgerimin yanında, tamam mı? Bak orada patates kızartması istiyorum ben. Tamam. E sen benim hamburgerimi yapmıyorsun ama ben çok acıkmıştım. Hadi hamburgerimin devamı nerede benim? İçine birazcık sos dökelim. Ne buldun? Kivi. Kivinin yarısı da burada bak. Al. Kendi hamburgerimi kendim yapacağım ben de, tamam mı?
Tamam.
Evet. Yeşilliği bol olsun. Domates de koyalım. Üstüne tekrar bir sos dökelim. Tamam, benim hamburgerim. Yanına da patates kızartmamı alayım. Tamam mı Elif'ciğim? O zaman şöyle yapalım. Arkadaşlarım bir bay bay de. Tamam, biz oyunumuza devam edelim. Bay bay arkadaşlar.